Geçtiğimiz günlerde maalesef C-130 tipi askeri kargo uçağımız düştü ve şehitlerimiz oldu. Ardından herkes şu soruyu sordu. Uçağımız neden düştü? Teorilerden birisi de metal yorgunluğuydu. Peki bu metal yorgunluğu nedir? Gelin birlikte bakalım. Metal yorgunluğu bir metal malzemenin tekrarlayan yükler altında zamanla zayıflaması, yüzeyinde çok küçük çatlakların oluşması ve bu çatlakların ilerleyen ani kırılmaya yol açmasıdır. Yorgunluk genellikle malzemenin yüzeyinde başlar, yüzey pürüzleri, keskin köşeler ve mikro kusurlar stres yoğunlaşmasına neden olarak çatlak başlangıcını kolaylaştırır. Başlangıçta mikroskobik olan bu çatlaklar her yükleme çevriminde büyüyerek makro yani daha büyük ölçekte kırılmaya dönüşürler. Metal yorgunluğu çoğu mühendislik arızasının temel sebeplerinden birisidir ve genellikle çok az plastik deformasyon gösterdiği için kırılma ani ve beklenmedik olabilir. Tasarımda ve üretimde yüzey kalitesinin iyileştirilmesi, keskin köşelerin yumuşatılması ve uygun malzeme seçimi yorgunluk hasarını önlemede kritik öneme sahiptir. Metal yorgunluğundan kaynaklı kazalar havacılık tarihinde birçok trajik olayda görülmüştür. Örneğin 1954 Cornet kazaları metal yorgunluğunun havacılık güvenliğinde dönüm noktası olmasına neden olmuştu. Daha yakın tarihteki bir örnek ise 1988 Aloha Airlines 243 kazasıdır. Uçağın üst gövdesinde yıllar içinde biriken yorgunluk çatlakları kabin basıncının etkisiyle büyük bir panel kopmasına neden olmuştur. Bu olay metal yorgunluğunun özellikle sıcak, nemli ve korozif etkilerle çok daha hızlı ilerleyebileceğini göstermiştir. Peki askeri uçağımız bu sebepten dolayı mı düştü? Henüz kesinlik yok. Raporu bekliyoruz ama terör ve güvenlik uzmanı Coşkun Başbuğ kazayla ilgili olası 3 akla gelen unsurdan bahsetti. Bunlar teknik arıza, pilotaj hatası ve mevsimsel koşullar. Başbuğ C-130 modelinin uzun yıllardır kullanılan ve dayanıklılığı kanıtlanmış bir askeri nakliye uçağı olduğunu, üstelik özellikle yurt dışı görevlerinden önce kapsamlı bir bakım sürecinden geçtiğini vurguladı. Bu nedenle uçağın teknik bir arıza sonucu düşmüş olma ihtimalini düşük gördüğünü ifade etti. Kazanın kesin nedeni ise yalnızca resmi soruşturmalar sonucunda netleşecek. Kahraman şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz.